Evet. Şimdi hayalimdeki gaming room'unu yapıyoruz. Kapı burada, penceremiz burada. Hiç sıkıntı yok. Biz setup'ı buraya kuracağız, tamam mı? Şimdi şunu şuraya bir alayım. Bekle. Tamam, güzel. Abi ne yapıyoruz? Böyle enteresan chill oyunlar hoşuma gidiyor. Bazen böyle kafa dağıtmak çok tatlı geliyor. Hayalimizdeki gaming room'unu yapacağız. Böyle bir tane masa mı çeksek? Şöyle bir masamız var. Böyle bir masa var. Bu ne lan? Ya yok, çöp. Bu da kötü. Bu iyi ya. Bundan çektik. Bundan çektik bir tane. Şöyle tam şeye yakın yapalım. İki tarafı da boşluk olsun. Tam ortada olsun. Gidiyor mu daha? Tam reis. Bura çok güzel. Yanına da e, ben yayın yaptığım için, video çektiğim için yanına da bir tane böyle şey koymamız lazım. Bunu tamamlayacak. Bu da fena değilmiş de. Lan bu daha mı iyi lan yoksa? Bir anda bu daha çok dikkatimi çekti ha. Ama yok ya, diğeri daha kullanışlı oluyor. Genelde böyle çok yeri olanları sevmiyorum. Oğlum bu da iyiymiş lan bu arada. Bakayım. Abi ne güzel masalar var ya. Şimdi bunun yanına bir tane şöyle bir şey olabilir. Ama bu tam uyumlu olmuyor. Bence ne yapalım biliyor musunuz gencolar? Bu değil. Nerede benim az önce gördüğüm? Şu değil. Heh, bu. Bence bana bu gider ya. Bana bu gider abi. Hani normal oyuncu için evet diğeri daha güzel ama benim işimi bu görür. Benim işimi net bu görür. Şimdi şöyle bir tane koyduk. Zaten böyle bir masa almak istiyordum hep. Geldik. İlk başta P C'yi koymaya başlayalım. Buraya bir P C'mizi önce koyacağız. P C bu ne abi? Hayvani. Nasıl koyacağız? Böyle mi dursun? Böyle mi? Bakayım. Bence böyle dursun. Ya da bu da olur. Hiç fark etmez. Of, fena. Yanına da bir ekstra monitör daha çaktık mı dikey? Tam böyle yayın için uygun. Süper. Aynen. Tam böyle yayın için uygun şu anda bu setup. Bunların renklerini değiştirebiliyor muyuz? Beyaz değil de ne var? Ha, en son en son bence renklerini yapalım. Tamam, okey. En son renklerini yaparız. Şimdilik ona takılmayın. Geldik abi gaming mouse'umuzu.
Dur bakayım nerede o? Aynen öyle. Bir tane mousepad'imizi koyalım şuraya. Ben böyle uzun büyük mousepad'leri seviyorum. Heh, şimdi kasa. Kasa önemli. Kasa önemli aga. Kasa şurada şık durması lazım. Bakayım ne var başka. Duvar P C'si var. Şu, şu tip bir kasamız var. Bu tip bir kasamız var. Bu da güzelmiş. Böyle kapalı kasalar da hoşuma gidiyor benim bu arada da. Neyse şundan çekelim. Bu güzel. Aynen. Kasayı geldik. Attık buraya kasamızı. Telefon tabii ki her zaman yanımızda durması gereken bir numaralı iletişim aracımız. Koydum. Ondan sonra bana buradan başka ne lazım? Bana buradan başka ne lazım? Klavye lazım tabii ki. Klavyeyi de attık. Bunu da düzeltiriz rengini. Bir de Stream Deck çaktık mı? Of, mükemmel. Mükemmel. Siz de kendi tasarımlarınızı kendiniz yapabilirsiniz bu arada. Hani benim kendi ihtiyaçlarıma göre bir şey ayarlamaya çalışıyorum. Arka planı hallederiz. Arka planı hallederiz. Ee, saat önemli abi. Ben P C'de böyle, bu P C'mde yok mesela, saat koymadım. Kaç saat geçirdiğimi kaçırıyorum mesela. Saat önemli o yüzden benim için. Ama bunu nereye atarız? Bu şöyle bir yerde tam ortada dursun. Tam böyle gözümün önüne düşsün abi saat. Aa, sonra priz miriz zaten bu arkalar hep priz miriz olur. Şuralar olsun. Buralar full priz. Ama gözükmesin. Ondan sonra aa, odanın şeyi bile var lan ama her şeyi yapmış adamlar. Odanın ışığı bile var. <laughs> Adamlar her şeyi koymuş ya. Neyse, çiçek, böcek, vazo bilmem ne isteyen yerleştirebilir. Çok benlik değil. Aa, şunu bir kapatalım. Burada kitaplar, cart curt, çeşitli ürünler koyabiliriz. Dünya falan filan. Bakayım. Geç, geç. Şimdi oyun taraflarında. Evet abi, bir tane benim hayran olduğum, çok sevdiğim, çok istediğim bir tane arcade machine'i buraya koydum. Tam yayının göreceği yere. Yayın kamerası oradan çekse beni, bu hafif gözükmesi lazım. Arka tarafta çok güzel bir şey olur. Dost Kayaoğlu, Kayaoğlu, Kayaoğlu kafası. Arcade machine'i attım buraya. Gözükmezse onu sonradan ayarlarız. Şimdi bir tane PlayStation'ımız var abi. P C'miz de var hemen yanında. Kasanın hemen yanında PlayStation'ımız var. Düz tarafı bu mu lan? Bu mu yoksa? Ha, bu. PlayStation'ımızı hemen kasamızın yanına attık. Kontrolcümüz burada.
Nereye alalım lan bunu? Şimdilik bu oynamayacağımız için, P C'den takıldığımız için kontrolcü bu arkada dursun. Şimdi, e, benim ihtiyacım olan işte mikrofondur, şeydir, onlar neredeydi? Buradan ufak tefek bunları hallediyoruz. Okey, tamam. Mikrofondur, şeydir, bunları görmüştüm ben de. Nerede bir bakmam lazım. Bir dakika. Yatak matak bu odada değil ya. Yatak bu odada mı olsun? Yer döşeğinde yatıyor. <laughs> Bu kadar iyi, iyi kasa toplamış, P C oda toplamış, yer döşeğinde yatıyor. Ee, buradan aşağı inmeyeceğim. Çok bir halt yok zaten. Ee, böyle köşe takımı falan var da gerek yok şu anlık. Bizim odamız biraz da ufak bir oda. Büyük bir odamız olursa bir gün öyle bir şey de yaparız. Video hoşunuza giderse, bol beğeni gelirse bir tane de büyük oda yaparız. Şimdi ee, bu arkadaşı attık buraya. Ardından benim şeyleri bulmam lazım ama ya. Nerede onlar? Işıktır, mikrofondur. Hemen bakıyorum, bakıyorum. <laughs> Scooter var. Hmm, burada değil. Hah, burada. Nice, bulduk. Şimdi benim mikrofon burada. Ya da burada mı olsa lan? Mikrofon burada olur bence ya. Evet, evet, eski, eskiden de böyleydi bende. Mikrofon şöyle olur. Aynen, tamam. Mikrofon böyle bende. Böyle olsun. Tamam, şimdi şu anda sol tarafımda ama. Ondan sonra şuraya bir sistem gider. Şuraya bir sistem gider. Ama oraya da softbox atacaktık. Bir şey olmaz. Tek softbox'la çalışırız. Ee, kulaklığımız tabii ki her zamanki yerinde. Tamam. Oğlum insanın da böyle bunları yapınca böyle oda toplayası geliyor ya. Ee, tamam. Kameramız falan neredeydi? Abi V R gözlüğümüz bile var. Direksiyonumuz var ya. Efsane. Efsane. Direksiyon burada. V R. Bunu da arkaya bir yere koymuşuz diye düşünelim. Şurada dursun. <clears throat> Valla masa yetmiyor. O kadar fazla aksesuar koyduk ya. Ee, bakayım bir şeyim nerede? Heh. Nice. Işığımız burada. Kameramızı da buraya bir yere atacağız.
Nerede abi kameramız? Kameramız da hemen ışığı arkasına almış vaziyette bizi çekiyor. Vay be, güzel. Güzel oluyor. Klimamız tabii ki odamızın vazgeçilmezi. Her ne kadar bende şu an olmasa da ideal odada bir klima çalışır abi. Şu uzakta olsun. Gürültüsü çok da az gelsin. Ondan sonra şundan bir tane koyulurdu da bunu koyacak yer yok. Yer bitti. Gerek yok ya. O kadar da her şeyi hesaplamaya gerek yok. Gerçek olsa tabii bir tane softbox'ı sağlam yere koymamız lazım. Ondan sonra ee, duvarlar. Haydi, haydi bakalım. Nasıl bir şey yapacağız? Bura çok kritik. Ben daha böyle morlu falan R G B'li ışıklı bir şey isterim. Bakayım. Bu da iyiymiş. Direkt böyle renk yok mu? Ha bak bu güzel. Direkt renk olarak güzel. Şu renklere de bakalım. Şuna bir bakayım. Şuna bir bakayım. Şuna da bir bakalım. Bunu da bir görelim. Ha bak ben bunu beğendim. Nice, evet evet bu olur. Bence bu olur. Güzel. Güzel, okey. Aralara bir sarı mı atsak? Morla sarının uyumu çok hoşuma gidiyor benim de. Burada çok güzel durmadı. Bu mor biraz farklı. Ee, bak bunun uyumu da çok güzelmiş lan. Bak böyle bir şey de yapılabilir. Morla pembenin uyumu da çok güzel oluyor bu arada. Ya da şöyle bir şey. Ya bu ne lan böyle manita odası. Yok, gerek yok. Siyah. Aa. Kalsın ya. Duvarlar, duvarlar böyle güzel bence. Başka ne yapabiliyoruz? Yer mi bu? Evet. Ha. Ha iyi işte bu. Benim default abi. Ben, ben böyle seviyorum. Tamam. Bu neymiş? Kapımız mı? Kapının pek bir pek bir önemi yok. Bu olsun. Şimdi şu duvara bir şeyler koyalım. Bu duvar çok düz oldu. Ne koyabiliriz mesela? Tablo değil. Ayna değil. Ne bunlar? Böyle şeyler değil. Oo, bakalım bakalım. Bak güzel. Nice. Temiz. Severim. Başka ne var?
Sanırım ben bir de zaten aşırı zengin olsam büyük bir şeyden yardım alacağım ya. <laughs> Bir tasarımcıdan, bir iç mimardan, bir şeyden yardım alacağım herhalde. Çok kafa basmıyor benim böyle şeylere. Tamam. Başka? Ee, bunları geç. Buradan koymadığımız bir şey var mı? Yok. Yatağımız olması lazım ama tamam, madem öyle hadi kendimize challenge koyalım. Biz burada yatıyoruz diye hesaplayalım kendimizi. Ama yer döşeğinde. <laughs> Tamam, biz burada yatıyoruz, onu da hesaplayalım. Oğlum, kimse klimanın altında kapının yanında yatmaz gencolar. Birbirimizi kandırmayalım. Burada mı yatıyoruz? P C o kadar önemli ki yatağı böyle ortaya bir yere sıkıştırmışız. Oğlum o zaman yatacak oda şey kalmıyor ki. Bence bur-, biz burada yatmıyoruz abi. Biz diğer odada yatıyoruz. Yapamayız çünkü bunu nasıl yapacağım? Böyle mi olacak? Leş. Ha, bir, bir tık iyi. Yani bir tık iyi dediğim şöyle. En azından oldu. <laughs> Ama o şey çok iyi değil. Şu yatağın konumu biraz bozdu işi. Ee, şu yer şeyleri yalnız bunu renk yapamıyor muyuz ya? Renk. Düz renk falan. Ha, az önce hangisiydi lan bu? Oo bak bu da güzel oldu ha. Tam bu olsun. Burada ne var? Burada ekstralarımız var. Green box'ımız, cartun, cart curtumuz var. Ha. Başka? Perde koyalım lan şeye. Perdesiz mi takılıyoruz biz? Böyle bir şey koyamıyoruz. Böyle bir şey koyamıyoruz. Bundan niye koyamadık ya? Yeni gelin evi. Prenses yatağı.
Yok, perde koymuyorum. Biz perdesiz takılıyoruz abi. Biz perdeye gerek yok biz. Biz her şey meydanda. İsteyen istediğini görür odayı. Bunlar ne böyle hobi bilmem ne. Hobi başka abi. Burada bura oyuncu. Tamamen oyun odası burası. Şöyle güzel şeyimiz var mı ya? Bakayım şöyle güzel bir raf maf bir şey çekebiliriz. Ha, bak bu tasarım da hoşuma gidiyor benim. Ama buraya bayar o çok fazla olur. Şöyle bir şey yapalım. Camı bununla kapatıyor. <laughs> Duruşa bak. Tamam, buraya koydum. Şimdi şöyle cool bir laf, laf ne lan? Raf koyalım. Tamam mı şuraya? Aynen. Bak şimdi tatlı duracak ama bunun neden olduğunu anlayacaksınız şimdi. Nerede bizim o zımbırtılar? Hah, gel buraya. Kratos. Gel baba. <laughs> Çok iyi. Kratos'u buraya koyduk. Yanına bunlar her ne haltsa bunlardan koy. Bol bol. Spider-Man. Dur, Spider, Spidey'i de buraya alalım. Ne oldu lan? Ha. Tamam. Sen de gel reis. Başka One Punch Man'i de koyduk. Sen sığmazsın kral. Kusura bakma. Mumlar, tütsüler bize göre değil. Aa, araç. E, tabii ki oğlum. Ha, bunlar var elimizde. O yüzden bunları koyuyoruz. Bunları biraz upgrade'lemek lazım. Daha iyilerini halletmek lazım normalde. Bunlar da oyun kitaplarıymış falan. Oyunlar yok mu ya? Kutulu oyunlar falan. Keşke onlar olsaymış. Uy, sen şakalardasın. Manyaksın sen. Böyle bir şey var ve ben bunu yeni mi görüyorum? Abi sen saçmaladın şu an. Dur lan dur, devam. Dur lan, neydi? Yanlış şeye basıp duruyorum ha. Şimdi oğlum bu ne? Dur lan, sen değil. Siz komple gelin bakayım şuraya. Hayda, ben böyle bir şey çok her zaman ilgim vardı ya. Şöyle nasıl darlar mı çok? Darlar değil mi bu? Çok aşağıda. Yoksa olur mu?
Oy oy oy. Şunun rengini de belirleyebiliyoruz bu arada. Mavi. Ha, sap şey mi? Siyah güzel ya. Bak böyle iyi. Böyle çok da darlamaz. Bence on numara. Nasıl abi oda? Sizin de odalarınızı mutlaka bekliyorum. Şeye ben daha tamamlamadım da. Yaptıktan sonra siz de şey yapın. Ee, bizim Discord'daki medya kanalına atın. Ben şimdi atacağım oraya. Siz de atın bakayım. Neler çıkacak. Harbi merak ettim. Çok sağlam odalar çıkabilir bu arada buradan. Sonra en son internette millet neler yapmış ona da bakalım. Siyah abi. Monitör siyah. Bizim monitörümüz siyah olur. Nice. Hah. Kasa rengi de önemli. Güzel. Ee, şu zımbırtıların renklerini ayarlayalım. Şimdi bunun rengi yok. Bir dakika, bunun rengi siyah. İkincinin rengi ha. Güzel. Tamam, güzel. Bunun rengi direkt siyah. Düz siyah abi. İç taraflarında full siyah bu. Hayır lan dur. Bu da full siyah. Nice. Diğerini bozmayacağım. Ee, bunun rengi değişmiyor. Bunun rengi değişiyor. Bu da siyah. Bizim siyah ve mor ağırlıklı bir odamız oldu. Değiştirmeye gerek yok. Bunu da şöyle bir siyah yapalım. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. Bunu da değiştirmek istiyorum. Tamam, okey, ne yapalım? Siyah. <laughs> Tamam. Nasıl duruyor lan? Vallahi böyle yapınca biraz güzel oldu gibi. Ya dediğim gibi benim çok yeteneğim yoktur. Benim aşırı yeteneğim aşırı yeteneğim yoktur. Ama ona rağmen bence güzel oldu. Dur şunu yapmadık lan.
Hı. Aşırı yeteneğim yoktur ama ona rağmen bence becerdim ya. Bir şeyler oldu. Benim ihtiyacım olan çünkü her şey var burada. PlayStation'ım, P C'm, monitör, istediğim kadar monitörüm, mikrofonum, kulaklığım, mouse çok kötü lan dur. Lan dur, ne yapıyorsun? Manyak. Değiştir onu. <gasps> Siyah. <laughs> Siyah mouse. Tamam. Ona rağmen ben bence yaptım. Güzel oldu bence. Tabii ki buradaki imkanlarla hani şuradakileri değiştirmek isterdim. Daha fazla güzel şeyler koymak isterdim ama aga be, kaç paradan böyle bir oda? Vallahi burada yaşarım ben ha. Burada harbiden yaşayacakları tanıyorum. Nasıl? Ufak ufak minik bir odamız vardı. Çok büyük değildi ama ona rağmen bence güzel yaptık ya. Güzel şeyler başardık baksana. Her şeyimiz var. Ne ararsanız var işte abi. Daha ne istiyorsun? Ne ararsanız var. P C'niz sağlam. PlayStation'ınız var. Monitörleriniz. Arcade konsolunuz bile var. Her şeyiniz var. E tabii bu kamerayı bunu almaz belki. Bunu değiştirebiliriz. Yer değişebilir bu. Şurayla falan. Bilmiyorum artık nasıl bir tasarım olur ama güzel. Yani benim herhalde böyle bir odam olsa, imkanım olsaydı böyle bir şey yapardım. Setup kurardım muhtemelen. Siz de eğer yaparsanız setuplarınızı açıklamalar kısmındaki linkten Discord'a gelin. Discord'dan atın abi setuplarınızı, hep beraber bakalım.